Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Ben bugün Bodrum Yalıkavak'ta harikulade bir Bodrum güneşin altında güneş enerjisi sistemiyle ürettiği elektriği L G depolama sistemleriyle depolayan ve bunu ihtiyacı olduğu zamanlarda kullanabilen müthiş bir teknolojiyi sizlere göstermek istiyorum. Öyleyse günümüz başlıyor. Güneş enerjisi çok popüler bu konuda.
Evet.
Herkesin aklında da şu var. Ya tamam, güneş gittikten sonra ne olacak?
Evet.
Siz Ennag olarak bu problemin üstesinden nasıl geldiniz? Biz bugün niçin buradayız?
Erman Bey İspanya'da yaşarken bu batarya depolama sistemlerini görüyor ve L G distribütörlüğü almayı düşünüyor ve buraya L G'yi Erman Bey sayesinde getirmiş bulunuyoruz. İlk distribütörün, L G'nin Türkiye'deki ilk distribütörü Ennag'tır.
Hı hı. Peki nasıl oluyor? Yani ben şimdi güneş enerji sistemim var.
Hı hı.
Ee, sizin kapınızı çaldım. Ee, aşağıda linklerini bulabilirsiniz. Ben almak istiyorum dedim.
Evet.
Ev için sistem nasıl başlıyor?
Ne kadar enerji kullandığınıza bakıyoruz öncelikle.
Hı hı.
Ee, bölgesel olarak partnerlerimiz mevcut. İşte bunlar Yes Mühendislik ve Artı Enerji olarak birçok firmaya çalışıyoruz. Sizlere en uygun bataryalı çözümleri, işte evinizin tüketiminize göre kaç kilowattlık enerji ihtiyacınız var, depolama ihtiyacınız ne kadar, ona göre bir çalışma yapıyoruz. Şu an sekiz nokta altı, on iki nokta dokuz ve on yedi nokta ikilik, e, depolama kapasitelerimiz mevcut ama ilerleyen süreçlerde paralelleme yaparak otuz dört nokta dörde kadar çıkabileceğiz. Kesinlikle.
Yani bu arkadaşlar aşağı yukarı iki yüz kilometre bir Tesla'nın yapabileceği kadar <laughs> enerjiyi ben güneşten elde edip depolama bölümüme e, katabiliyorum.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Ama anladığım kadarıyla sadece ben kuru kuruya bunu depolamak için değil, elektrikteki olası dalgalanmalar, bir elektrik kesintisinde kendimi güvende hissedebilmek için bu e, bataryamı sürekli pil, pil hücrelerimi dolduruyorum.
Evet.
Peki bu doldurduğum pil hücrelerinin en büyük alameti farikası nedir?
Evimizin içerisinde böyle bir sistem koyduğumuz zaman bizim için en önemli şey güvenlik olmak zorunda. L G bu konuda bize U L doksan beş kırk A sertifikasıyla bize zaten ben bu işin içinde varım diyor. Ve bunu en hücre halindeyken, yani ilk haldeyken alıyor.
Hmm.
En aslında bataryanın ve hücrenin korunaksız olduğu haldeyken alıyor. Katotlara koruma yaparak kısa devre oluşabilmesi durumunda devre kesici güvenlik önlemlerinin alınmasını sağlıyor.
Hmm. Ömrü ne kadar hocam bunların? Ya da garantisi nedir? Aldık, yarın öbür gün iPhone'ların pili iki yılda bozuluyor, <laughs> göreceğim ben sizi diyenlere ne, nasıl e, ikna edebiliriz?
Şimdi L G bataryaları on yıl garanti sunuyor ve on yılın sonunda yine kullanmaya devam edebiliyorsunuz ve ayrıca size diğer bataryaların aksine yüzde seksen verim sunuyor.
Yani arkadaşlar on beş sene sonra iki bin kırk senesinde hala bizler yaşıyor olursak <laughs> burada ne kadarlık bir pil paketi var?
sekiz nokta altı kilowatt saat depolama hacmimiz var burada.
Yani altı buçuk kilovata yakın hala içerisinde saklayabileceği enerjisiyle bizlere hizmet vermeye devam edecek.
Kesinlikle.
Peki ben bu eve sekiz nokta altılığı aldım ama çocuklar doğdu, torunlar doğdu, ihtiyaçlar değişti, elektrikli arabaları daha fazla kullanmaya başladık ve kapasitem bana yetmemeye başladı.
Hı hı. Evet.
Ekleyebiliyor muyuz yanına?
Tabii ki yani sekiz nokta altıdan on iki nokta dokuz ve on yedi nokta ikiye kadar yükseltebiliyoruz. Hatta paralelleme yaparak otuz dört nokta dörde kadar çıkartabiliyoruz bataryalarımızı. yedi yirmi dört teknik servisimiz var ve çok tecrübeli bir ekibimiz var. Ve bu sayede de müşterilerimizin hiçbir sorun yaşamadan hem ürün tedariği hem depoda st-, ürünlerimizin stok olmasından kaynaklı olarak bu zamana kadar hiçbir müşterimizle sorun yaşamadık. Müşterilerimizin ve ürünümüzün arkasındayız, yanındayız.
Neden L G olduğunu da ben söyleyeyim. Yüksek voltajlı olduğu için araştırdım ben bunu. <laughs> Akım daha düşük oluyor. Bu yüzden de batarya paketlerinde akım daha düşük olması sebebiyle ömür uzun oluyor. on yıl garanti verebilmesi, otomobil firmalarının bile on yıl garantili olanı çok az.
Kesinlikle.
Siz bir de daha sonrasında da sadece yüzde yirmi kayıpla kullanmaya devam edeceğini kolay kolay söyleyemez.
Kesinlikle.
Ee, almak isteyenler Ennag sitesine gidip sizlerle iletişim. Peki sonra süreç nasıl oluyor?
Bölgesel olarak partnerlerimiz var. Akdeniz ve Ege bölgesinde Artı Enerji ile birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
O zaman ben Artı Enerji'yi sahneye davet etmek istiyorum. <laughs> Hop! Doğuş Bey'le birlikteyiz. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl bu işin içerisindesiniz?
Bizim e, partnerlerimiz var. Bu partnerler aracılığıyla son kullanıcıdan bir talep geliyor.
Hı hı.
Biz de bu talep doğrultusunda birlikte bir çalışma yaparak son kullanıcının ihtiyaçlarını belirlemiş oluyoruz. Batarya seçimleri, inverter seçimleri, bunlara karar verdikten sonra ilgili ürünlerin tedariği aşamasında biz de e, bu firmalarımıza yardımcı oluyoruz. Bu şekilde destek olmuş oluyoruz.
Sizin gibi mühendislik firmalarını ayırt eden özellik ne? Yani insanlar neden böyle ciddi kurumlara, ciddi işleri yapmaları gerekiyor?
Bu bir mühendislik hizmetidir.
Hı hı.
Burada ilgili aslında bazı hesaplar var. Kablo kesitleri, batarya seçimi, invertörün kapasitesi, panel kapasitemiz, birçok hesap var. Burada önemli olan son kullanıcının ihtiyacını doğru tespit etmek ve buna cevap verebilmektir.
Tamam, iş sizden de çıktı. Bunu çizen, prosedürlerini hazırlayan, bütün yasal evraklarını hazırlayan Bodrum'daki bu şiir gibi tesisatı yazmış. Hocamıza da bir gidelim. Onu da buraya alalım bakalım.
Evet.
Celal Hocam, Bodrum'da herkes senden bahsediyor. Yes Mühendislik diye. Bu projeye nasıl başladınız?
Müşterimiz bize yaklaşık bir buçuk yıl önce ulaştı. Gereksinimlerini ilettiler.
Elektrik faturalarına baktık, güncel tüketimlerini inceledik, ihtiyaçlarını çıkardık. Elektrik kesintileri de bu bölgelerde çok sık yaşandığı için bir de batarya sistemi önerdik kendilerine. Tabii batarya sistemini önerirken burada bataryanın da güvenli ve de uzun ömürlü, sağlam bir garantili olan bir firma olmasını dikkat ettik.
Hı hı.
Bu nedenle L G marka bataryayla güzel bir sistem kurduğumuza inanıyorum.
Peki siz burada L G'yi niye tercih ettiniz? on yıl garantisi var. Tamam ama başka ne gibi özellikleri ön plana çıkıyor?
Lokal olarak Artı Enerji ve de Ennag'la beraber müşterimiz hemen istediğinde iki gün içerisinde tedarik edebilmemiz bizim için çok önemli.
Hı hı.
Müşterimize el sıkıştıktan sonra yaklaşık bir hafta içerisinde bütün kurulumlarını teslim edip sistemi kullanıma açıyoruz. Ve de kullandığımız inverter'la uyumlu bir şekilde çalışması çok önemliydi bizim için. Biz de kullandığımız komponentleri, materyalleri, inverter'ları, bataryaları, güneş panellerini sorun yaratmayacak, müşterimize maksimum verim sağlayacak şekilde seçmeye dikkat ediyoruz.
O zaman bir bize sistemi tanıtabilirsen çok mutlu oluruz. Arkadaşlar çatıda güneş panellerini bakalım nasıl kurulmuş. Çok da kolay erişilebilir bir yere koymuşsunuz. Nasıl bir sistem tasarladınız? Neye dikkat ettiniz burada? Nasıl bir güç bizi bekliyor?
Ne ihtiyaçlarından daha fazla ne de ihtiyaçlarından daha az bir sistem kullanmaya çalışıyoruz. Geçmiş faturalarına baktık ve de altı kilowatt pik civarında bir güce ihtiyacı olduğunu tespit ettik. Terasın yarısını kullanaraktan, biraz da pergole üzerini kullanaraktan altı nokta kırk iki kilowatt piklik bir sistem kurduk. Uzaktan izleme yaptığımız birçok müşterilerimizle gerçekten şu anda maksimum kapasitelere yakın üretimler gözlemliyoruz.
Yani benim çok dikkat ettiğim şeylerden kablo hatları yapılmış. Diyebilirsin ki Engin'cim mevzuatta zaten bunların böyle yapılması gerekiyor ama takdir edersin ki ben de çok yer gördüğümde bu tarz şeyler göremiyoruz. Burada nasıl bir sistem hazırladınız? Neler yaptınız? Biraz bahsedebilir misin?
Şimdi bu evimiz e, bataryalı bir sistem.
Hı hı.
Bataryalı bir sistem ne demek? Elektrik kesintilerinde evin enerjisini buradan sağlayabilecek demek. Bu da demek oluyor ki eve giren branşman hattı, yani ana giriş hattını ilk önce G E S panomuza getiriyoruz. Daha sonra G E S panomuzdaki işte backup modülleri sayesinde tekrar evimizi geri besliyoruz. Yani eve giren kablonuza bir girdi çıktı yapılması gerekiyor bu sistem için.
Hı hı.
Bu sistemin çalışabilmesi için. Aynı jeneratör sistemleri gibi düşünebilirsiniz. Tabii jeneratörlerden farkı sessiz, çevreci, bakıma ihtiyacı olmayan bir sistem. <laughs> Daha mahsuplaşmaya başlamadığı için müşterimiz şu anda üretim sayacımız mevcut değil. Enerji kesintisinde kontaktörler devreden çıkıyor. Şebekeyi invertörden izole ediyor.
Hı.
Şebeke invertörden izole edildikten sonra gündüzse ilk önce panellerden besliyor sistemi, yetmezse bataryadan besliyor. Gece panellerden herhangi bir üretim olmadığı için direkt bataryadan evi besliyor.
First of all, thank you so much for your kind hospitality. How do you decide to go the solar powered electricity and also its battery powered storage system?
For us, it was very important that we do our part for the environment. I mean, if you change to solar, you can really save the air from a lot of pollution.
Mm-hmm.
So there is no C O two. And you know, the energy, the sun energy is something that renews itself. It's not finished. While other resources like wood or gas, they will be finished and they will be really like a heavy burden on our nature. And we have to think as parents, as family, for the next generation, for the children, that we keep for them a nice environment. And the second thing, like every family, of course, reducing the cost. So having the solar, reduce your bill and make your mind peaceful <laughs> as well.
Solar powered electricity is very popular right now in Turkey, but you have one different situation.
Yes. Yeah.
Your solar powered is ha have a battery storage system. How do you decide to go with a battery storage system in your house?
The, yeah. I think this is a very smart way to save the energy. It's good for, for you to know that, okay, I have a power that I stored somewhere, and if there is electricity cut, if there is any problem, you know, you know that you are covered.
What is the most value added thing to your life gives that kind of technology?
Even within the family, you are less stressed. At the beginning, you have to pay, but for the long run, you are saving money as well. Yeah. Thank you so much.
Thank you.
Take care and wish you a lot of success.
Çok güzeldi. Ben çok teşekkür ederim hepinize. Ayrı ayrı bana konuyu anlattınız. Şunu anlayabilirsiniz. Sadece bir yer, bir şey yaptırmak değil, bu birbirleriyle çok iyi ahenk ve uyum içinde çalışan hem distribütöründen, hem alt yüklenicisinden, hem bölge bayilerinden bir ekip işi. Siz de çok güzel bir, beni de aranıza kabul ederseniz mutlu edersiniz. <laughs> Öyleyse nice e, Türkiye'de farklı coğrafyada enerji güvenliğini sağlayacak, huzurlu ve konforlu bir yaşam sağlayacak Ennag çözümleriyle aşağıda linkini bırakıyorum. Tıklayarak beyefendilerden teknik destek alabilirsiniz. Çok sağ olun.
Biz
Rica ederiz.
Biz teşekkür
teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Hadi bakalım, bize yolculuk, arabayı şarj edeceğiz, gidiyoruz.